Dedik ki yeni bir din anlayışı çıkarmak istiyorlar. Siyasetin bile değil, üst, yani siyasete de şekil veren üst güçlerin kontrolünde bir din istiyorlar. Halbuki biz yüz seneye yakın zamandır sekülerist ruha karşı direnirken, o habasete karşı direnirken, biz yani siyasetin emrinde bir din olmasın, Allah'ın emrinde ve iradesinde bir din olsun. Kavgamız buydu. Şimdi geldiğimiz noktada yahu siyasetin emrinde olsa iyi ya bari ona razı olalım dedirtmeye çalışıyorlar. Neden? Çünkü siyasetçi zaten bizim, bizim içimizden çıkıyor. Yüzünü görüyoruz, yüzümüzü görüyor. Beş senede bir de olsa önümüze çıkacak. Seçim endişesiyle bizi fazla ezmez, dinimize dokunmaz diye düşünüyoruz. Şimdiki anlayışta gördük ki o siyasetin emrinde bir din de değil aradıkları. Çünkü siyasetçi halkla yüzleştiği için zulmünü alenileştiremiyor. Ama öbür taraftan siyaseti de kontrol eden, yönlendiren güç şu anda Allah'ın dinine şekil vermek istiyor. Siyasetçi ben de sizin gibi vatandaşım, elimden bir şey gelmiyor diyeceği bir kıvam oluşturuluyor. Mesela siyasetçilere ne yapıyorsunuz ya? Allah'tan korkmuyor musunuz? Buraya cami, buraya da bunu yaptınız. Bu yani ikiyüzlülük müdür? Cevabı ne? E kamuoyu, kamuoyu, halk, e uluslararası güçler, anlaşmalar, uluslararası anlaşmalar. Tamam ben de sizin gibi düşünüyorum. Lanet olsun, tüh tüh tüh. Nasıl bu böyle oldu? E, hadi değiştirelim. E halk. E işte güçler. Kim bunlar? Hani halk hükümrandı? E biz halkız, istemiyoruz bunu. İki zibidi, ahlaksız veya daha adi vasıflarda birisinin gönlü kırılmasın diye milyonların gönlünü kırıyorsun. E oranlamaya bakıyoruz. Kardeşim biz yüzde sekseniz, bunlar yüzde yirmi bile değiller. E bunların da hakkı hukuku var. E benim de hakkım hukukum var. Üstelik ben ahlakımı ve dinimi korumak istiyorum. O olmayan bir şeyi oluşturmak istiyor. Ama akıl durmuş durumdayız. Çünkü tefekkürümüzü, irademizi, insan olduğumuzu, Allah'ın kulları olduğumuzu, İslam'la şerefleş, şereflenmiş Müslümanlar olduğumuzu bile konuşamayacak, anlamayacak, yorumlamayacak bir e, cendereye yuvarlandık, itildik. Allah akıbetimizi hayır etsin. Hedefleri ekonominin ve dinin siyaset üstü güçlerin oyuncağı haline gelmesidir. Bunu diğer din isimli oluşumlarda gerçekleştirdiler. İslam'da, Müslümanlıkta gerçekleştirebildiler mi? Hayır.
Gerçekleştirseler bizi de abi kardeş kadrosuna alacaklar zaten. Elhamdülillah içimizden satılıkları bulup aldılar. Ebu Hureyre radıyallahu anh'a hakaret eden, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hanımlarını, analarımızı normal kadınlar gibi konuşan, o hadistir bu değildir, vay hadise ne gerek var diyen güya Kur'an sevdalısı ruhuyla önümüze çıkan, aslında Kur'an'ı da elinde oyuncak yapmak isteyen birilerini buldular. Hiçbir şekilde bunlar ümmeti Muhammed'in yüzdesini oluşturacak, yani yüzde bir denecek tip bile değiller. Fakat yani uçta duran, e, bu sebeple bu iş için şöhrete ulaştırılmış kimseler oldu. Bir de bir kadro daha oluştu. Bunların bu yani tavizde kullanılan bu kuşların, bu kuşların diyeyim iyi ifade olsun, görüntüsüne aldanıp ana davamızı unutup bunlarla mücadeleyle uğraşarak insanların zihnini vay bu buna niye böyle dedi, vay filancaya hakaret etti, vay şeyhimize hakaret etti, vay tarikatı kabul etmedi diye onunla uğraşırken geriden e, hocalar birbirleriyle uğraşıyor gibi görüntüde dinin ana ilerleyişine engel olan bir süreç oluşturuldu. Bu tabii bir miktar e, ağacımızdaki yapraklar dal budağımızdan kırılma, dökülme nedeni oldu, olmadı diyemeyiz. Ama Allah'ın izniyle La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen kadro yoluna devam ediyor. Beş kişi de kalsa devam edecek. <clears throat> Beş milyar olduğumuz günde devam edecek. Biiznillahü Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vaadi budur. Taife-i Mansure dediğimiz, Fırkayı Naciye diye bildiğimiz bu mübarek nesil devam edecek. Ben bunu insanlarla iletişimim ve bağlantılarımda elhamdülillah genç kardeşlerimin üzerinde öyle görüyorum ki, o kadar güzel görüyorum ki, yani laik kafalı annelerin babaların çocukları oldukları halde ey Allah'ım bir sen varsın bir de senin şeriatın var, gerisi boştur diyen gencecik hanım kızlar görüyorum. Genç delikanlı kardeşlerimi görüyorum. Henüz sakalları siyah gür bir hale gelmemiş, kafasında Ömer bin Hattab kafası var. Elhamdülillah. Şöyle yüzlerce kamera olsa da eğilip bunların ellerini ayaklarını öpsem diyorum. Ümmetimin geleceğini onlarda gördüğüm için Allah onlardan razı olsun. Allah onları Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatiyle ve Havz-ı Kevser'iyle ödüllendirsin. Gençlerde bu açıdan umut var.
O ideoloji, bu tekva, bu şu değil. İslam, Allah ve şeriat kavgaya, gürültüye değil, sadakata, ihlasa, ibadete, zikre, Kur'an'a vakit ayırıyor. Bugün miting yapıp kalabalık yapacağım derdinde değil. Ümmetimin elli sene sonrasında tohumu ayakta tutan ruh olacağım ben diyor. Büyük düşünüyor, ileriyi düşünüyor, yarını düşünüyor.